Oh. Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün köpeğimin uyumadan önceki rutini yaptıracağız. Tuvaletini yaptıracağız. Sonra gecelerini giydirip uyuduğu yeri göstereceğiz. Arkadaşlar bugün ayakkabılarını... Arkadaşlar böyle biz pet shop'tan almıştık. Ee, bot, botlu böyle fermuarlı botlu, içinde böyle yer e, lastik var, onu çekiyorsunuz.
Fermuarlı.
Böyle fermuarını çektikten so- sonra ipini bağladı, bağlıyorsunuz. Çok kullanışlı, böyle kullanıyoruz. Mesela aşağı indirmeden önce e, yapıyoruz arkadaşlar böyle. Bazen böyle takmamak, ilk başlarda böyle ayağını kaldırıp yürüyor. Neden derseniz öyle bir an alışmadığı için öyle oluyor arkadaşlar. Sonra e, bazen inatçılıyor, ısırıyor. O zaman ona söylemenize hayır dersiniz, o anlıyor. Anla, e, sonra e, o zaman alışınca da hiçbir zaman artık yapmıyor. O şekilde alıştırıyoruz arkadaşlar. Bizimki alıştı. Şimdi arkadaşlar köpeğime tasmasını taktırıp götüreceğiz. Şans gel. Arkadaşlar çok tatlı yürüyor. Şans gel bakalım buraya. Hoppa, kaçma kaçma kaçma. Gel gel gel. Arkadaşlar Şans benden daha heyecanlı galiba. Hoppa. Gel gel gel. Hoppa. Şans. Gel. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tasmayı takacağız. Şans arkadaşlar yakalayabilirsek. Hoppa. Tutun tutun bana arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şansa tasmasını takacağız. Evet oğlum, sakin ol.
Taktık şimdi.
Hazır. Şans gel bakalım kapıdan arkadaşlar, çıkalım artık. Ben de ayakkabımı giyeyim. Arkadaşlar neyi unuttuk bu soğuk havada?
Tamam. Arkadaş öbür
Arkadaşlar bu soğuk havada ceketsiz nasıl çıkacağız? Bekleyin, hemen ben giyinip geliyorum. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi merdivenden indirelim. Şans ve tuvaletini yaptıralım. Değil mi? Arkadaşlar şans bizden biraz heyecanlı galiba. Oğlum. Bekleyin. Oğlum. Koşturuyor, koşturuyor. Arkadaşlar bekleyin. Şansın yardımıyla bizden hayvanlarını. Şimdi arkadaşlar şansa çiş yaptım.
Aferin oğluma bak. Al bakalım. Arkadaşlar ödül mamasını da verdik. Ha, gel buraya. Aferin oğluma. Paşa. Şimdi arkadaşlar kakasını da yaptıralım. Geç geç geç. Şimdi arkadaşlar arkada böyle bir tane yardım yer, yer var. Orada da erkek yaptığı için şimdi oraya götüreceğiz şansı. Birlikte. Oradan sonra eve geçip pijamasını giydirip eğiteceğiz arkadaşlar. Biraz böyle geliyor ve bakıyor, kokluyor falan. Bakalım oğlum. Arkadaşlar geldik. Son bir her yerde. Şimdi fazla arkadaşlar çok dikkat çekmeden kakasını yaptıralım diyorum. Evet oğlum. Gel bakalım oğlum. Evet arkadaşlar. Geliyor. Arkadaşlar şu an kakasını gidiyor bize. Arkadaşlar yaptık kakasını. Arkadaşlar şimdi şans. Arkadaşlar şimdi. Şans. Aferin oğluma. Sen kakanı mı yaptın bakalım? Al bakalım. Seçtim bu ödülü.
Aldım şimdi. Bu arada hemen şöyle çöp atacağım. Ve sizlere bir şey söylemek istiyorum. Bu tüm hayvanseverler için. Bakın köpeğiniz kaka yaptıktan sonra, e, yaptıktan sonra onları lütfen poşetle şans poşetle alın ve çöplere atın. Lütfen. Hem doğayı koruyalım, hem çevremizi, hem de hayvanların, e, hayvanları koruyalım. E, bunun için arkadaşlar kaka bırakmıyoruz. Poşetle alıp çöplere atıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar artık biz eve doğru yürüyelim ve pijamasını giydirip uyutalım bence. Gel bakalım artık. Bak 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 bak. Heyecanla bekliyor şans koşmayı. Arkadaşlar evimize geldik artık. Şimdi zil çalıp Şans'ın pijamasını giydireceğiz. Arkadaşlar şimdi Şans, hazır mısın oğlum? Ayakkabılarını çıkartacağız. Ondan önce tasmayı dikkatli hoppa. Arkadaşlar hemen patiklerimizi çıkartalım. Artık eve giriyoruz. Ayakkabılarımızı çıkartalım o zaman. Şans bırak bırak bırak. Hadi bakalım. Hemen arkadaşlar çok beklemeden ikinciyi de arkadaşlar lavabosunu işini bitirdik. Şimdi biz geceliğini giydirdik. Ee, şimdi Şans'ın işi bittikten sonra Şans gel. Şans gel gel gel. Evet. Arkadaşlar Şans'ı giydirdik. Şimdi onu yatağına götürüp uyutacağız. Değil mi arkadaşlar? Hadi gel bakalım Şans. <laughs> Arkadaşlar geceliğini balıklı şöyle çok tatlı bir gece. Değil mi arkadaşlar? Şöyle tatlı bir beşiği var. Evet. Arkadaşlar şöyle battaniyesini de hafif açalım. Üstünü örtelim. Üşür. <laughs> Birazcık seviyor galiba Şans. Hoppa. Oğlum. Şans. Bekleyin arkadaşlar. Şans birazcık battaniyesini küçültelim. Biraz ısırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar beşini de sallayalım. Biraz da uykusu geldi. Arkadaşlar artık uyuma zamanı geldi. Üstüne örtelim. Ve artık Artık arkadaşlar uykuya bırakalım ve gidelim. Abone, e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye şans.